Dokuz. Altı. Oh. Yallah. Inviano.
Si.
Ne kadar zamanın var?
Ne için?
Benim yaklaşık beş yılım var.
Beş yılın mı var?
Hay ben senin.
Hapis gibi oluyor.
Ben anlamadım.
Dizi bir tane.
Ha! Okey okey tamam, çitlerden bahsediyor. Nedir diyor bu?
Bence gerek yok.
Boş zamanlarda sıkılıyorum artık.
Parmaklıklar arasında.
Yapacak bir şey lazım. İnviano bir şey soracak.
<laughs> Dinliyor.
Senin saçlar uzadı mı yoksa hala peruk mu?
Uzadı.
Ha.
Ben sana soruyorum mu?
Şu Ayaz'ı bir ara bakalım.
Okey, arıyor.
Diablo bu sefer geç kaldı.
Aradığınız kişiye
Ben acaba doğru numarayı mı arıyor? Kontrol edebilir misin? Mert'e sende vardı. sekiz yüz otuz beş beş yüz otuz beş.
K
Ulaşılamıyor.
sekiz yüz elli beş beş yüz otuz beş.
sekiz yüz elli beş. Oo, sekiz yüz elli beş.
Si.
Okey, ondan ulaşamıyor ben.
Cabron.
Benim s- s- rakamlarla benim problem var.
Mierda.
Si fark etti.
Okey, arıyor şimdi.
Si ara.
Çalıyor.
Oh.
Normale.
Alo.
Hola Mia.
Niye?
Hola.
Ben Inverno. Marabunta mavi, mavilerden hatırlarsın.
Emirno, evet.
Si.
Ee, evet. Hermano dinliyorum.
Bir saniye.
Sen e, bir maldan bahsetmişti.
Evet.
Gelme şansı var mı mahallenin altına?
Şu an şehrin çok uzağındayım dostum. Ne oldu ki?
Anlıyor.
La- lazım mı şu an?
C C bir e, şu kontrol yapmak istiyor biz. Hani den, sen dedi kalite kontrol için.
Ha, anladım.
Bir tane bile olsa yeter.
Ee,
Si bir tane yeterli.
tamam. Ne zaman uyuyacaksınız?
Ee, bilmiyor. Ee, bir sorayım tekrar seni arayayım o, o zaman.
Olur, tamam.
Okey.
Bekliyorum, haber bekliyorum.
Gracias.
Sí.
Ee, şehrin biraz uzayın, uzağındayım dedi. Muhtemelen kasaba tarafı.
Uzaylı.
Uzağa uzağa.
Salvaje.
Say.
Ee, ama lazımsa dedi ne, ne zaman uyumayı düşünüyorsunuz diye sordu. Duruma göre getirebilirim dedi.
Anladım. Şu anda uyumayı düşünmüyoruz aslında. Yani ben düşünmüyorum en azından.
Okey. Mal gelene kadar bekleyebiliriz. O zaman dönüyorum.
Şey, dur bekle. Bir fiyat falan bir şey dedi mi?
No no no. Fiyat bir şey söylemedi. Ben sadece kalite kontrol için falan dedi.
Say tamam.
Fiyatı da şimdi aradığımda konuşur.
Okey.
Buna nakit mi vermek gerekir?
Say.
Şey,
Nasıl yapalım?
Gidelim çekelim.
şey, siz onu bir halledin.
Okey, hemen geliriz.
Ben bir, ben bir patronla görüşeyim.
Okey, bekler.
Bilmiyorum, bir şey soracak.
Bende para yok soracaksın.
No. Bende de yok. Martin.
Şey.
Senin kafana.
Okey. On bin atıyor.
Hangi?
Salvaya atsan.
Okey, ver bana.
kırk sekiz altmış yedi.
Pardon, az daha azar yiyorduk yine.
No, o da sormadı ki paranız var mı diye.
Gerçi doğru diyor. Genç adamlarız.
Şeyi yolladım.
Say para lazım olur.
Çek onu.
Okey.
Üstünde tut.
Turbosu var galiba bu arabanın.
Bunun?
Say.
Bilmiyorum, her şey var dedi.
Motordan öyle ses geldi çünkü. Çarpmamak için her şeyi yaptı.
Fark etti.
Geliyor hemen.
Hı hı. Bu araba bir şey ya. Aynen aynen, ben de katılıyorum yani. Oğlum şöyle bir... Ah, geçeceğim direksiyon. Ah, ah, yana, ah, yana geç. Ah, lan kemer. Ah, tutuyor beni. Ah, lanet olsun. Haydi bin, canım çıktı haydi.
Canım çıktı.
Si, izlediğim filmler bozuyor beni.
Aynen.
Chick flicks izliyor sürekli.
Ha.
Güzel araba ya öndeki.
Şey, sarı ama üstüne yeşil var. Kombo yapmış pezevenk.
Bu Kalemon. Latin Flix. <laughs> O da giymiş. Hakan sevgili O G'miz bize yedi kişiyle baskın yapıyor. Hoş geldiniz arkadaşlar.
No, normal frenleri çok kötü bu arabanın.
C C frenleri baktırmak lazım. Fren artı cam.
Şey. Bak şimdi. Durmuyor.
C C demişti zaten. Bir tık frenlere alışmanız lazım diye.
Şey baya kötü.
A S'lerin şekli niye değişti lan öyle? Motoru kapatmayacak.
Kapalı değil mi zaten?
Bilmiyorum. Motor hala dönüyor.
Kapalı.
Kapalı bakayım.
Kontrol edecek. No, kapatmıştı ben. Eski arabalar oluyor böyle.
Bak. Okey. Invierno. Efendim.
Ters kendine mi sesleniyor?
<laughs>
Bir yerde çamurluğa vurdu.
Ah, güneş mahvediyor beni.
Şey, saçlar da uzun.
Ben yanlış mı duydu?
Mö
No.
Yo yo.
Beynimi yaktın hermano.
Kalk yere.
Patrona ne diyeceği bilemedi.
<laughs> Özür, ne diyeceğimi bilmiyor, haklısın. Ben Ayaz'ı tekrar arayayım gelsin.
Şey, gelsin.
Okey, arıyor.
Şey, girişe gelsin ama direkt içeri girmesin.
Öyle yapacak.
Aşağıdan alırsınız onu.
Okey okey. Buluştuğumuz yer.
Şey, ben bir tuvalete gidip geliyor.
Alo.
Hello amigo. Tekrar ben. Invierno.
Inverno'yu dinliyorum.
Ee, biz malı getirene kadar bekleyebilir.
Tamam, ben geldim şehre zaten. Ee, alıp geliyorum yalnız.
Harika. Peki fiyat fiyat için bir şey konuşmadık.
Okey.
Ne diyor fiyata?
Gelince, gelince konuşuruz ya. Çok önemli değil.
Peki.
Anlaşacağımızı düşünüyorum.
Okey. Gracias. Bekliyoruz.
Gracias, adios.
Adios. Kendisi şehire gelmiş. Malzemeyi alıp gelecek.
Emre burada çok iyi güneşleniyor.
Tipini.
A S bende yok nedense. <laughs> Ters yapınca vay düzelttim. Yapacağız yapacağız bir şeyler yapacağız. dört beşten fazla ısınma Cumhuriyeti de satıyor. dört beş adet K mı demek istedim. Bilmiyor. Alacak şey. Bilmiyorum oğlum ya hala. Ya benim çok şiveyi bozdu.
Değil mi?
Si.
Sence Murat da süper kahramanın işi yapabilir mi?
Yani belki bir örümcek adam gibi inebilir.
<laughs> Öyle mi diyor? Sakat olmaz bu.
Si.
Diz üstüme inemem mi?
Bilmiyor. Dene. Oo putta çok iyi.
Oh, sanki.
Çok iyi iniş. Dizin acımadı değil mi?
Ne o sürttü biraz. Bu eve giren kayboluyor. Mörte nerede acaba?
Patrona konuşuyorum demişti ya. Bilmiyorum tekrarda galiba.
Ha.
Para sende zaten.
Şey, vereyim sana.
Biraz fark etmez.
Bagaja mı koysak şov olur.
Okey.
Filmlerdeki gibi. <laughs>
Bagajda para çantası var.
No. Evde vardır belki.
Bir bakacak. Acaba obje animasyonlarda var mı ya? Çanta, dilen, meme, donat, gitar, para. Aha var lan, para çantası var oğlum.
Buldu mu?
C buldu.
Da ne kadar isteyeceğini bilmiyor ki.
Çok bir şey istememesi gerek.
Si o zaman koymayalım çantaya, gerek yok. Ama yarın öbür gün işimize yarar o.
C. Allah Allah. Obje animasyona para çantası iki. E para çantası iki. E yazdık, niye çıkmadı? Zaten Vagos buz büyüsü istiyor diyor, diyorum. Tek diyen çeteler Fulot. Evet, buz büyüsü istiyor Vagos da.
Ama yani büyük iş ya. Buz, buz büyüsü.
Geldiniz mi?
Bize
Biz hep buradayız.
Adam gelmedi mi?
No.
Alıp gelecek.
Okey. Tek geliyor değil mi?
Si si.
Salvaje.
Şey.
Çatıya çık.
Okey. Büyük eve.
Sey karşıdaki etraf.
O zaman para parayı bana...
Okey.
Ha o gel.
Sey parayı ver.
Parayı duydu.
Parayı aldıktan sonra adam aşağıda bekle de girmesin direkt mahalleye.
Okey, çıkıyor çatıya.
Sey sen çatıya çık. Geldiğini görürsen. Invierno.
Dinliyor.
Şu aşağıya gelecek değil mi?
Si si buluştuğumuz yer.
Okey, oraya gitsen o zaman. Direkt girmesin içeri.
Salva'ya geldiği zaman söyle.
Okey. Aşağı taraftan mı gelecek?
Oradan. Rahatça görürsün oradan.
Si si. Mörte, ben arabayla mı ineyim?
Sey. No no, onun arabasıyla gelirsiniz.
Okey.
Sokacak mı arabayı içeri?
Sey soksun.
Okey.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Elif Melo. Aa! <clears throat> Yam yamdan geliyor. <laughs> Evet. Buyur bakalım. Şimdi yam yam dediniz mi demediniz mi? Arkadaşlar hoş geldiniz. Aleykümselam. Hoş geldiniz tekrardan. Aleykümselam. Aleykümselam. Hello amigos. Elif Melo dur. Sende V I P'lik yok. Hop. Vip.
Bir tane kırmızı araba geliyor ama.
Heh. No.
No gitti.
Adam, adamın arabasını biliyorsun.
No. Turuncu.
Belki başka arabayla gelmiştir dedi.
Öyle olursa Invierno'yu görür zaten.
Sen beni görüyorsun çatıdan.
Hı. Şu an göremiyorum, çalı var arkamda.
Güzel başka bir konum seçseydin.
Diğer çatıya geç istersen.
Ben şu an buluşma noktasındayım. Baş belan ada geldi. Aynen. Yam yam olarak seni yiyeceğim. <laughs> Mavi seviyor ben. Senin etin de güzeldir. <laughs>
Ha, görüyor şu an.
Aynen aynen, güzeldi güzeldi. Motel az daha inliyordu birbirine ama polis polis devreye girecek falan diye stop ettik ya. <laughs> Gerildim bir an.
Zaten Pedro'nun köpeği mi vardı?
Si.
Si.
Hırlayıp duruyor aşağıda da bana mı hırlıyor acaba?
Olabilir.
Acıkmıştır.
Bir şey o da olabilir. Belki de kedi görmüştür.
Şu mavi kız vardı ya, onu atarız hiç önüne.
Tranquilo.
<laughs> Al buradan da Elif Melo'ya diz. <laughs> Tamamdır canım benim, görüşürüz. <laughs> İyi roller. Çok teşekkür ederim tekrardan e, host baskını için. <laughs>
Bir hareket yok şimdilik.
Si.
Uzaktan mı geliyormuş?
Şehire geldiğini söylemişti. Tekrar arayacak ben. Forumda görüşürüz.
No.
Haydi.
Si konum attı zaten değil mi?
Biliyor burayı. Mörte arayayım mı? Anlamadı dediğini.
No no, arama.
Ha, okey. Ne güzelmiş senin kalbin ya.
Bana seslendi mi telsizden?
Tamamdır, görüşürüz. İyi roller diliyorum.
No.
Çok sağ ol.
Primo.
Dinliyor efendi.
Ses, telsizden seslendi mi bana?
No.
Okey. Anlat bir kulağım bir şey oldu da bir sorayım dedim.
Okey okey. Her şey yolunda. Yeni giren arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle gördüklerimden söyleyeyim. Kadir Ser Serseriko, Kamishino Noyonari, Kamis No.
İleride yer mi değiştirdi sen?
Direğin arkasına yaslandı.
Ha, ondan göremiyor demek ki.
Efendim Sevirem, Northwest'i, Onur, K C R, G L L, Muhammed altmış bir, kesin Trabzonlu, Tiger sıfır bir otuz bir, aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayran sen de hoş geldin.
Adam beni aradı. Ee, tekrar konumu atsana. Yeni gelmiş daha.
Okey, atıyorum ben.
Şey.
Var bir ters çünkü yok.
Elif bile kırk üç baskı. Elif rolde misin? İkinci hesabınla mı yayın açtın?
Yeni mi fark etti cabron?
Ne yaptın?
No, her fırsatta söylemek istiyor sadece.
Teşekkürler. <laughs> Hoş geldin tekrardan.
İyi, güzel teknoloji.
Zorlama bro, benim ismimi Kamishini veya Kamides. <laughs> Kamishini daha güzel. Kamishini. Kamishini hoş geldin.
Sadece içimizden herhangi biri kasabada arabaya gittiğinde çekmiyor mesafeden dolayı.
Küfür yok, burada olmuyor. Burada olmuyor ama dediğin şey
O kadar da normal he?
Şey normal.
ama size şöyle bir jest, güzel bir şey yapacak. Bak şimdi. Hazır rolde gelen giden yok. Hazır mısınız chat? Ünlem Ünlem katıl için hazır mısınız?
Diablo uyumuş mu?
Galiba. Invierno.
Si.
Adam geldiği zaman azıcık mahallenin içine sok, sonra arabaya binin, beraber gelin.
Okey okey. Arabadan inelim gelelim, okey.
No. Azıcık mahallenin içine sok adamı. Sonra sen de arabaya bin, beraber yukarı doğru gelin.
Okey. Evet. Kim kazandı?
Salvaje.
O üçe bölünmüş.
Buradan tam bir baykuş gibi duruyor.
Nunosber, Ayraz, Cross, Cross, Cross'un.
Bazen neden lakabım baykuş olmadığını merak ediyorum ben.
Konuşamıyorum. Üçe bölünmüş.
No lo sé, hermano.
Abi Johnny C K'da mı? Johnny yoktu ki bende. Bende birinci sezonda Olgun Tüylü Mekanik, ee, Oax Gang'de Black Russell, ikinci sezonda Bruce Brown ve bu Raul Benita Iglesias yani Invierno. Johnny, Johnny kim bilmiyorum. Johnny diye bir karakterim yoktu.
S geldi.
Si.
Okey, dediğim gibi yapın.
Ben kalayım çatıda.
Okey. E, arabaya gel, içeri sok.
No, gel sen de böyle.
Okey.
Okey.
Bekle, hemen gelme, içeri bir tam girsinler.
Kör noktada kalıyor.
S'yi gördü ben, gel.
Okey.
Ne tarafa gideyim?
Ben de ben de geliyorum.
Gel yanıma.
Okey, devam edebilirsin. Uygun bir yerde park edebilirsin. Okey.
Hola amigos.
Hola amigo.
Valla.
¿Qué pasa?
Bienvenidos. Bien.
Bien götür.
Yeah, bien.
Sen nasılsın?
İyi ben de. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyi.
Gracias.
Bekliyorduk seni.
İyi, ufak işim vardı, beklettim.
No problemo.
Ee, direkt vereyim. Zaten biliyorsunuzdur. Bu işlerin içindesiniz az çok.
Sí.
<laughs> Yok, o kadar büyük bir miktarda para gerek yok ya. Bir ufak e, görüşmedeyim de ben seni sonra arayayım mı? Hadi görüşürüz. Ne diyorsun? Sağlam mı?
Dios mío.
Şimdi Muerte şöyle bir şey var. Ee, şu an e, bunların içindekiler bir tık kuru. İçindeki e, otlar. Ama eninde sonunda şey olacak. Anladın.
Sí, anladım anladım.
Kardeşim işim var, arayacağım seni. Darlama beni, arayacağım. Hadi. Ee, yerlilere satamıyorum şu an, bilmiyorum. Yani çok kontağım yok ama benim gibi gelen göçmenlere, özellikle yeni gelen göçmenlere iyi fiyattan çok sattım. En az yirmi otuz tane.
Bien.
Sana sana şöyle söyleyeyim. Ee, bilmeyen çok, piyasasını bilmeyen çok ve şehir krizden çıktığı için şu an bunu ben bulamadım. Yani siz biliyor musunuz bilmiyorum ama üretenini de bulamadım. O yüzden sınırlı miktarda geldiği için fiyatı bir tık yüksek. Ben sekiz bin dokuz bine bile sattığımı hatırlıyorum.
Rulet çalışıyordu arkadaşlar.
üç tane. Ama genel olarak hep yedi, altı, beş
Üst üste yapılmıyor. Timeout'u var ruletin. Bir otuz saniye arasında tekrar devam ediyor.
o şekilde satıyorum. Ama e, ben şeyle konuştum.
Haram diye yarım yaptık.
Ray'le konuştum. Galiba aynı ırktanmışsınız. Sizi de tanıyor.
Sí.
Ee, daha ucuza bir şekilde ayarlarız. Fiyat konusunda sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Okey. Yani şöyle bir baktığım zaman düzgün görünüyor zaten.
Hı hı.
Verdiğin şey. Dediğin gibi zamanla bunun eee, sağlam olanı da illaki düşer bu taraflara.
Daha sağlamı da ee, daha sağlamı da var. Onu da şey yaparız daha sonra.
Okey, no problema.
Okey. Ne diyorsun şimdi buna? Ne istiyorsun?
Yani az çok işlerden anlayan kişisin bildiğim kadarıyla.
Sí.
Öyle dediler. Tuko'ya da e, pardon Dante'ye satmıştım bir tane. E, ona ikiden vermiştim. Şey olmasın, ayrı gayrı olmasın.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim arkadaşlar.
Sen de ikiden verirsen sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ki sana söyleyeyim, ben normalde en az göçmenlere beş altıdan satıyorum.
Okey.
Bayağı da sattım yani. Herkes de alıyor. İstesem bunu da satarım. Ama dediğim gibi aramızda kontak kurulsun. Tanışmış olalım.
Sí. Okey.
İstersen keş, keş ver daha iyi olur.
Sí, sí, sí. Cash. Invierno.
Si, ayarlıyor. Ne kadar?
İki.
Bunu inceleyin. Size tavsiyem bence. Bunu inceleyin. Tamam mı Muerte?
Okey.
Ee, benim gibi göçmenlere satmaya çalışın. Benden alıp satan bir sürü insan tanıyorum.
Okey, bir bakalım.
Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Belki siz de hani üretmeye falan karar verirsiniz. Sizin için de bir inceleme şeyi olur. Böyle ham maddesini falan anlarsın ya.
Sí. Sí, sí. Yani şu anlık sadece kendimiz için kovalıyoruz. İleride ne olur bilmiyoruz tabii.
Hı hı.
Bu iyi oldu ama güzel bir alışveriş.
Yok, sıkıntı yok. Ben dediğim gibi normalde elimde sınır, sınırlı miktar da var. Ee, normalde hani mantıken satmam gerekiyordu ama dediğim gibi kontak kurulsun, tanışmış olalım.
Sí. Bazı şeylere vesile olur.
Aynen öyle. Ben seni görürüm, sen de beni görürsün, anlarsın ya.
Sí. Ok, gracias.
Memnun oldum tekrar tanıştığıma.
Sí, mucho gusto. Biz de öyle.
Hadi buenas noches, kendinize iyi bakın.
Buenas noches, invierno, beşlik.
Adios.
Si, si.
Adios.
Görüyoruz.
Gracias.
Dostum seninle istersen. Hadi kendine iyi bak.
Sen de. Paket çıktı.